Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, Emre Yazilimhocasi.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda SQL Server için yazılan sorgular eğitiminde OUTER JOIN söz dizimi ve işlem sıralarını görmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden SQL Server Management Studio'muza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, zaman kaybetmeden SQL Server Management Studio'muzu açabiliriz. Ve bu dersimizin içerisinde 3 ve daha fazla tablo için OUTER JOIN kullanımını görmeye çalışacağız. Ve yazmış olduğumuz sorgulamaların işlem sıralarının ne şekilde ifade edildiğini analiz etmeye çalışacağız. Ve zaman kaybetmeden yeni bir sorgu ekranı başlatalım ve bu ekran üzerinde anlatımlarımıza devam edelim. Bu dersimizin içerisinde 3 ve daha fazla tablo kullanacağımızdan dolayı burada bir senaryo uydurmamız gerekecektir. Örnek olarak arkadaşlar, müşteriler tablosuna ait olan tüm veriler bizim için gelsin. Ve bu müşterilerimize ait olan Sales Order Header ve Sales Order Detail tablolarının içerisindeki bazı girdiler de bizim için listelensin. Ve bunları yazabilmemiz için arkadaşlar mevcut bilgilerimiz yeterli olacaktır. Ve zaman kaybetmeden şimdi bu sorgunun nasıl yazıldığını bir görelim. Bunun için arkadaşlar select yıldız from yapısı ile işlemlerimize başlayabiliriz. Ve buradan ilk olarak diyorum ki git ve benim için buradaki parent tabloyu belirle. Ve buradaki parent tablomuz arkadaşlar bir customer tablosu olaraktan değerlendirilir. Ve bunun da ismine bir C ismini verelim. Ve ardından arkadaşlar join yardımı ile diğer tablomuza bağlanalım. Ve bu tablomuz da bizim için child tablo konumunda bulunan bir tablodur. Ve bu tablomuz da arkadaşlar customer tablosu ile ortaklaşa bulunan bir elemanı içermelidir diye hatırlatalım. Ve bunun için arkadaşlar Sales Order Detail veyahut da Sales Order Header tablosunu seçmemiz gerekir. Ve diyoruz ki arkadaşlar bunların içerisinde bulunan customer değerleri Sales Order Header tablosunda bulunmaktadır. Ve biz de bundan dolayı bu ortak tabloya erişmemiz gerekir. Ve buna da arkadaşlar Order Header olarak değerlendirilen bir tane kısaltma verelim. Ve bunun ardından bir on şartı yazmamız gerekir ise diyorum ki customer'ın içerisindeki ID'yi getir ve eğer ki eşit ise order header'ın içerisindeki customer ID değerine. Ve bu ID değerleri eğer ki uyuşuyor ise benim için ortak bazı veriler gelecektir. Ve bunun ardından ikinci bir tablomuzun içerisine de girebilmemiz için diyorum ki git ve Sales Light'ın altından bu defa son tabloma bağlan. Ve bu da Sales Order Detail olaraktan değerlendirilsin.
Ve buna da order detail olarak bir tane kısaltma verelim ve buradaki şartlarımızı yazmaya başlayalım. Ve bu defa diyorum ki arkadaşlar, order detail'in içerisinde bulunan ortak bir veri değerini getir. Ve bunun içerisinde product ID değerinin, sales order ID değerinin ve sales order detail ID değerinin olduğunu görebiliriz. Ancak biz burada arkadaşlar iki tablonun içerisindeki ortak verileri bulabilmemiz için sales order ID değerini kullanmamız gerekir. Ve eğer ki order detail'in içerisindeki ID değeri eşit ise order header tablosunun içerisinde bulunan sales order ID değerine ve bu şekilde bir sorgu yazdığımız takdirde kodlarımız düzgün olaraktan çalışacaktır. Ve şimdi de arkadaşlar istediğimiz bazı sütun değerlerini yazalım. Örneğin Customer ID değerimiz gelsin, daha sonrasında bu müşterinin adı gelsin ve son olarak da bu müşterinin soy ismi yeterli olacaktır. Ve bunun ardından order header tablosunun içerisinden diyelim ki arkadaşlar git ve bizim için örneğin bunun içerisindeki örnek olarak buradan bakalım arkadaşlar. Ve diyelim ki örneğin toplam maliyet değerleri gibi son maliyet değerleri gelsin. Daha sonrasında order detail'in içerisinden örneğin diyelim ki arkadaşlar git ve birim fiyatı değerini getir ve bu sayede tüm tablolardan birer tane veri almış olalım. Ve bunun ardından kodlarımızı seçip eğer ki derler isek arkadaşlar bizim için toplam değerlerin ve buradaki birim fiyatı değerlerinin geldiğini görebiliriz. Ancak bu veri değerimiz toplam 542 tane olarak buradaki listenin içerisine eklendi. Ve bunun arkadaşlar ne şekilde eklenildiğini join'leri anlatırken görmüştük. Ve bildiğiniz üzere arkadaşlar buradaki join değeri bir inner join olaraktan ifade edilir. Ve buradaki kodlamamızı seçip arkadaşlar bunu plan üzerinde inceleyecek olur isek bizim için bir plan çıkarılır ve buradaki maliyet değerleri bizim için hesaplanır. Ve bu tablomuzu incelediğimiz zaman arkadaşlar işlem sıralarının join için nasıl olduğunu görebiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buradaki Sales Order Header ve Sales Order Detail tablolarının nasıl ifade edildiğini bu 3 tane ok içerisinden görebiliriz. Ve bizim için arkadaşlar ilk önce buradaki tablonun içerisinden buradaki alan ifade edilmiştir. Ve bunun içerisinden çıkan ortak kümenin ardından bize ortak bir tablo sunulması için buradaki detay tablosuna bağlanılmıştır. Ve daha sonrasındaki içerisinde bulunan ortak veri değerleri de yine bizim için buradaki veri değerinin içerisine aktarılmıştır. Ve görmüş olduğunuz gibi inner join değerinin burada devreye girdiğini görebiliriz. Ve buradaki kodlama ifadesinin bir diğer varyasyonunun da şu şekilde olduğunu gösterebiliriz. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar bu kodlarımızı kopyalayalım ve bir altına yapıştıralım. Ve bunun içerisinde yapmamız gereken işlem arkadaşlar buradaki veri değerlerinin bir alta alınmasıdır. Örneğin buradaki customer değerlerini silelim ve bunun içerisine buradaki diğer veri değerimizi aktaralım. Ve bunun ardından diyorum ki buradaki join yerine buradaki detay tablo getirilsin. Ve daha sonrasında bunun içerisine bir tane join değeri yazdırılsın ve diğer header tabloma bağlansın. Ve en altına da gelelim arkadaşlar ve diyelim ki git ve bizim için join yardımı ile bu defada customer tablosuna bağlan. Ve yine SalesLight'ın altından customer tablosunu getiriyorum. Ve buna da yine aynı şekilde bir C ismini verelim. Ve bu şekilde arkadaşlar bir işlem yaptığınız takdirde buradaki kodlamalar mantıken aynı olacaktır. Ve buradan yine aynı şekilde diyelim ki order detail'in içerisindeki veriler kıyaslansın ve kıyaslanacak bazı veri değerleri de yine bu şekilde ifade edilsin. Ve buradan bunları kıyaslıyoruz arkadaşlar ve buradan da diyoruz ki git ve bizim için customer değerlerini buradan getir. Ve bunun için arkadaşlar diyoruz ki order header'daki customer ID değerlerini çağır. Ve daha sonrasında da diyelim ki customer tablosunun içerisinde bulunan customer ID değerini getir. Ve yine arkadaşlar bunu seçip execute ettiğimiz takdirde yine aynı şekildeki veri sonuçlarına ulaşabiliriz. Ancak bunun ikisini de arkadaşlar bir planın üzerinde inceleyecek olur isek yine maliyet olarak ve kapsam olarak aynı şeyleri ifade edeceklerdir. Çünkü ikisinin de içerisinde bir inner join yapısı vardır ve kaplamış olduğu hafıza değerleri de yine mantık olarak aynıdır. Yani burada arkadaşlar seçme işlemleri yapılır iken bazı mantıksal kargaşa işlemlerinin burada oturtulduğunu görebiliriz. Ancak biz arkadaşlar bu dersimizin içerisinde farklı bir yapıda kodlama yapacağız. Ve buradaki kodlama yapımızı arkadaşlar yine diyagram üzerinde gösterecek olur isek, bizim için arkadaşlar yine aynı şekilde iki farklı tablo değeri vardır. Ve bunlardan bir tanesinin customer tablosu, diğerinin de arkadaşlar order header tablosu olduğunu varsayalım. Ve bunun içerisinde bulunan ortak elemanlara baktığımız zaman bir tane A elemanı, bir tane B elemanı ve bir tane de C elemanı olduğunu söyledik. Ve eğer ki arkadaşlar burada bir tane join değeri kullanılmış ise bizim için ortak eleman değerlerinin C olduğunu ve bunun da bizim için arkadaşlar result bölümüne yazıldığını görebiliriz. Ve buradaki gelen result bölümü için de arkadaşlar bir tane küme çizmemiz gerekecektir. Ve burada çizmiş olduğumuz kümenin birinci eleman değerinin burada yazmış olduğumuz result bölümünden geldiğini görebiliriz. Ve bunun ardından da order header'ın yerine bu defa order detail tablosu devreye girecektir. Ve bunun içerisinde yine bir A elemanı, yine bir B elemanı ve yine bir C elemanı vardır. Ve bu defa arkadaşlar bizim için burada getirilecek veri değeri yine bir C eleman olaraktan değerlendirilir. Yani sonuca göre gelen ifadeler B ile kıyaslanır ve yine bunun içerisinde bulunan ortak veri değerleri bizim için bu listenin içerisine eklenilir. Yani yazmış olduğumuz buradaki kodlar bunu ifade etmektedir. Ancak aynı şekildeki sorgulama işlemlerini arkadaşlar biz yine aynı şekilde kopyalayalım.
Ve bunları left join ve right join ile görmeye çalışalım. Eğer ki arkadaşlar biz burada bir tane left join değeri yazar isek bizim için buradaki customer tablolarına göre bir anlam ifade edecektir. Yani genel olarak arkadaşlar customer tablosu ile ilgili olan bir kıyaslama işlemi buradan yapılacaktır. Ve bunun içerisinde bulunan, yani customer tablosunda bulunan tüm veri değerleri getirilecek ve buna ait olan sales order header'daki tüm girdiler bizim için hesaplanacaktır. Ve eğer ki müşterilerimiz bu tabloda bir girdisi yok ise bu değerler için bir null değer yazılacaktır. Ve daha sonrasında buradaki anlam ifade eden tabloların içerisindeki join değeri devreye girecek ve kıyaslama sonucunda eşleşen veriler bizim için getirilecektir. Yani bu kodumuzu seçip execute ettiğimiz takdirde yine tüm veri değerleri bizim için getirilir. Ancak bunun içerisinde kıyaslama ifadesi olmayan veri değerleri için bazı null değerleri buradan yazdırılır. Ve genel olarak da arkadaşlar bu şekilde bazı sonuçların alınabildiğini tekrar hatırlatabiliriz. Ve bunun ardından tekrar bir left join değeri kullanır isem bu defa tam manası ile customer tablosundaki tüm veriler getirtilir ve eşleşen ve eşleşmeyen veriler için yine buradaki kodlar ifade edilir. Örneğin arkadaşlar buradaki Mark Lee değerine göre toplam değerlerin ve buradaki birim fiyatı değerlerinin null olarak değerlendirildiğini görebiliriz. Ancak arkadaşlar sadece iki tane left değeri yerine burada birden fazla koşul değeri de sağlanabilir. Yani birinde left değeri, diğerinde de buradan bir tane right değeri yazılabilir. Ve bu defada customer tablosundaki veriler getirilir ve daha sonrasında bu verilerin kıyaslama sonucundaki detay tablosuna göre bir ifade verilir. Ve bunu seçip tekrar execute ettiğimiz takdirde bu defa sağda bulunan tabloya göre kodlar alındı ve içerisindeki kodlar kıyaslamaya devam edildi. Ve yine arkadaşlar buradaki kodlarımızın ikisini de seçerek bunları execute eder isek bu defada farklı bir işlemin olduğunu görebiliriz. Yani bu defa işlem sıralarının ne şekilde olduğunu bu okları takip ederek anlayabiliriz. Ve bunun içerisinde bir right join'e göre ifade edildiğini ve son kod değerinin right join olduğunu görebiliriz. Ve eğer ki burada bir order by değeri olsaydı bu defa da order by değerine göre ifade edilecekti. Ancak son işlemin order by değerine göre değil de right join değerine göre olduğunu bu tablonun üzerinden görebiliriz. Çünkü son olarak değerlendirdiğimiz tablo değerlerinin buna göre ifade edildiğini anlayabiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi yine buradaki kodlar derlendi ve buna göre bazı sonuçlar getirildi. Ve istediğiniz takdirde buradaki kıyaslama işlemlerini yapabilir ve sonuç değerinin ne şekilde getirildiğini buradaki verilere göre ifade edebilirsiniz. Ve bu hatırlatmaları ve kodlamaları yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim.
Evet arkadaşlar, bu dersimiz içerisinde outer join'lerin ne şekilde kullanılması gerektiğini görmeye çalıştık. Ve genel olarak yazmış olduğumuz kodlamaların işlem sıralarının ne şekilde olduğunu anlatmaya çalıştık. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde 3 ve daha fazla tablo için zincirleme outer join kullanımının ne şekilde olduğunu anlatmaya çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazilimhocasi.com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.